on dokuzuncu yüzyılın sonları Avrupa'da büyük değişimlerin ve ayaklanmaların zamanıydı. Sanayi devriminin etkisiyle şehirler hızla büyüyor, toplumsal yapılar değişiyordu. Bu dönemde Avrupa'nın dört bir yanında devrimler ve siyasi çalkantılar yaşanıyordu. Yahudi karşıtlığı, yani Yahudi halkına karşı uzun süredir devam eden bir önyargı yükselişteydi. Yahudiler birçok Avrupa ülkesinde ayrımcılığa ve şiddete maruz kalıyordu. Bu dönemde antisemitik propaganda ve saldırılar artmıştı. Bu ayrımcılık Siyonist hareketi körükledi. Yahudi toplulukları kendi kaderlerini tayin etme ve güvenli bir yaşam alanı arayışına girdi. Siyonizm bu arayışın bir sonucu olarak doğdu. Siyonizm, zulümden korunaklı güvenli bir liman, bir Yahudi vatanı için savunuculuk yaptı. Yahudiler, tarih boyunca maruz kaldıkları zulümden kurtulmak ve kendi topraklarında özgürce yaşamak istiyorlardı. Avusturya Macaristanlı bir gazeteci olan Theodor Herzl, bu hareketin önde gelen isimlerinden biri olarak ortaya çıktı. Herzl, Yahudi halkının kurtuluşu için bir lider haline geldi. Herzl bin sekiz yüz doksan altıda çığır açan Der Judenstaat, Yahudi Devleti adlı bir broşür yayınladı. Bu broşür, Yahudi halkının kendi devletini kurma gerekliliğini savunuyordu. Bu çalışma, Yahudi karşıtlığının tek çözümü olarak bir Yahudi devletinin kurulmasını savundu. Herzl'in fikirleri, Yahudi toplulukları arasında büyük yankı uyandırdı. Herzl'in yazıları birçok kişiyle yankı buldu ve ertesi yıl İsviçre'nin Basel kentinde birinci Siyonist Kongresi'ni topladı. Bu kongre, Siyonist hareketin resmi başlangıcı olarak kabul edilir. Bu toplantı, ortak bir amaç, bir Yahudi vatanı için dünyanın dört bir yanından Yahudi liderleri bir araya getiren önemli bir an oldu. Kongre, Siyonist hareketin geleceğini şekillendirdi. Kongre, Filistin'de bir Yahudi devleti vizyonunu özetleyen Basel programını kabul etti. Bu program, Siyonist hareketin temel hedeflerini belirledi. Yahudiler için derin tarihi ve dini öneme sahip Filistin, Siyonist özlemlerinin odak noktası haline geldi. Filistin, Yahudi halkının tarihsel ve kültürel bağlarını yeniden canlandırmak istedikleri bir yerdi. Kendi kaderini tayin etme ve güvenli bir liman arzusuyla hareket eden Siyonist hareket, ivme kazanmaya başladı ve Yahudi tarihinde yeni bir bölümün sahnesini hazırladı. Bu hareket, Yahudi halkının geleceğini yeniden şekillendirme yolunda önemli bir adım oldu.
Birinci Dünya Savaşı, küresel düzende sismik değişimlere yol açtı. Yüzyıllardır Filistin'i kontrol eden Osmanlı İmparatorluğu çöktü. Bunun ardından yeni kurulan bir uluslararası örgüt olan Milletler Cemiyeti bir manda sistemi oluşturdu. Bu mandalar, eski Osmanlı topraklarının kontrolünü müttefik güçlere verdi. Filistin bin dokuz yüz yirmide İngiliz yönetimine girdi. bin dokuz yüz on yedide İngiliz hükümeti tarafından yayınlanan Balfour Deklarasyonu, Filistin'in kaderini şekillendirmede önemli bir rol oynadı. Bu deklarasyon, Filistin'de Yahudi halkı için ulusal bir yuva kurulmasına İngiliz desteğini ifade etti. Deklarasyon, Filistin'deki mevcut Yahudi olmayan toplulukların medeni ve dini haklarına zarar verecek hiçbir şey yapılmaması gerektiğini vurgularken, yine de tartışmaları ateşledi. Deklarasyon, Siyonistler tarafından özlemlerine destek sözü olarak memnuniyetle karşılandı. Ancak aynı zamanda çatışmanın tohumlarını da ekti. Çoğunluğu oluşturan Filistin'deki Arap nüfusu, deklarasyona şüpheyle baktı. Topraklarından edilmekten ve kendi kaderini tayin hakkından mahrum bırakılmaktan korktular. bin dokuz yüz otuzlarda Nazi Almanyası'nın yükselişi, Avrupa üzerine uzun bir gölge düşürdü ve Holocaust'un dehşetleriyle sonuçlandı. Bu dönemde Nazi propagandası ve ideolojisi hızla yayıldı, Yahudi karşıtı politikalar ve yasalar yürürlüğe girdi. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi rejimi tarafından altı milyon Yahudinin sistematik olarak zulüm görmesi ve soykırıma uğratılması tüm dünyada şok dalgaları yarattı. Bu korkunç olaylar insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden birini oluşturdu. Holocaust, insan zulmünün derinliklerinin ve Yahudi halkı için güvenli bir limana duyulan acil ihtiyacın acı bir hatırlatıcısı oldu. Toplama kamplarından kurtulanlar yaşadıkları dehşeti dünyaya anlatarak bu trajedinin unutulmamasını sağladılar. Holocaust'un dehşeti, Siyonist hareketi derinden etkiledi. Yahudi halkının kendi kaderini tayin etme hakkı daha önce hiç olmadığı kadar önemli hale geldi. Siyonist liderler bu trajediyi dünya kamuoyuna duyurarak Yahudi devleti kurulması için destek arayışına girdiler. Nazi işgali altındaki topraklarda imha ile karşı karşıya kalan Avrupalı Yahudilerin durumu, bir Yahudi devleti için duyulan aciliyeti artırdı. Yahudi mülteciler, güvenli bir yer arayışında dünyanın dört bir yanına dağıldılar. Yahudilere karşı işlenen zulümlere tanık olan dünya, Siyonist davaya daha sempati duymaya başladı. Uluslararası toplum, Yahudi halkının kendi devletine sahip olma hakkını daha fazla desteklemeye başladı. Holocaust, bir Yahudi devletinin kurulması için uluslararası desteği harekete geçiren bir katalizör görevi gördü.
Bu trajedi, dünya liderlerinin ve halklarının Yahudi halkının güvenli bir yurt edinme hakkını tanımasını sağladı. Bir zamanlar öncelikle Yahudi özlemleriyle yönlendirilen bir hareket, artık dünyanın gözünde ahlaki bir ağırlık kazanmıştı. Siyonist hareket, Holocaust'un ardından daha geniş bir uluslararası destek buldu. Yahudi topluluklarının Nazi yönetimi altında katlandığı dehşetler, Yahudilerin kendi kaderlerini belirleyebilecekleri güvenli bir limana duyulan ihtiyacı inkar edilemez bir şekilde ortaya koydu. Bu ihtiyaç, Yahudi devletinin kurulması için güçlü bir motivasyon kaynağı oldu. Dördüncü bölüm, Bölünmüş bir Dünya, Bölünme Planı. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Filistin sorunu dünya sahnesinde merkez sahneye çıktı. Savaşın yıkımı ve milyonlarca insanın yerinden edilmesi, dünya liderlerini yeni bir düzen arayışına itti. Holocaust'un dehşeti, Siyonist örgütlerin artan baskısıyla birleşince, Filistin'deki statükonun sürdürülemez olduğu anlaşıldı. Yahudi halkının güvenli bir yurt arayışı, uluslararası toplumun dikkatini çekti. Hem Yahudi hem de Arap topluluklarına karşı taahhütleri arasında kalan İngilizler, mandalarından vazgeçmeye karar verdiler. Bu karar, Filistin'deki durumu daha da karmaşık hale getirdi. bin dokuz yüz kırk beşte uluslararası barış ve güvenliği sağlamak için kurulan Birleşmiş Milletler, Filistin sorununa bir çözüm bulma görevini üstlendi. Bu, dünya barışını koruma çabalarının bir parçasıydı. bin dokuz yüz kırk yedide B M Genel Kurulu, bölünme planı olarak bilinen yüz seksen bir sayılı kararı kabul etti. Bu karar, Filistin'deki çatışmayı çözmek için atılan önemli bir adımdı. Bu plan Filistin'i Kudüs'ü uluslararası bir bölge olarak iki devlete, bir Yahudi ve bir Arap devletine bölmeyi önerdi. Kudüs'ün özel statüsü, dini ve tarihi önemini korumak için düşünülmüştü. Bölünme planı karışık tepkilerle karşılandı. Bazıları bunu barışa giden bir yol olarak görürken, diğerleri adaletsiz bir çözüm olarak değerlendirdi. Siyonist hareketi temsil eden Filistin Yahudi Ajansı, Yahudi devletine giden tek yol olarak görerek, isteksizce de olsa planı kabul etti. Bu, Yahudi halkı için tarihi bir dönüm noktasıydı. Ancak Arap liderliği planı şiddetle reddetti. Onlar için bu plan, kendi topraklarının ve haklarının ihlali anlamına geliyordu. Bunu kendi kaderini tayin hakkına bir ihlal ve sömürgeci adaletsizliğin devamı olarak gördüler. Bu durum bölgedeki gerilimi daha da artırdı ve gelecekteki çatışmaların tohumlarını ekti.
Beşinci Bölüm, Bir Ulusun Doğuşu, İsrail'in Deklarasyonu. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde Yahudi Ajansı Başkanı David Ben-Gurion, Tel Aviv'deki bir toplantıda tarihi bir belgeyi, İsrail Devleti'nin bağımsızlık bildirgesini yüksek sesle okudu. Bu bildirge, onlarca yıllık Siyonist mücadelesinin doruk noktasını ve bir Yahudi vatanı hayalinin gerçekleşmesini işaret ediyordu. Bildirge, İsrail Devleti olarak bilinecek olan Eretz İsrail'de bir Yahudi devletinin kurulduğunu ilan etti. Yahudi halkının toprağa olan tarihi ve dini bağlarını hatırlatarak kendi kaderini tayin hakkını vurguladı. Bildirge, tüm vatandaşlar için demokrasi, eşitlik ve din özgürlüğü ilkelerini savunmayı taahhüt etti. Bildirge, Filistin'deki ve dünyadaki Yahudiler tarafından sevinçle karşılandı. Yüzyıllar süren vatansızlık ve zulmün sonunu işaret ediyordu. Ancak sevinç kısa sürdü. Bölünme planını ve yeni kurulan devletin meşruiyetini reddeden komşu Arap devletleri, ertesi gün İsrail'i işgal etti.